Yatay doğrultuda sadece dilenciler vardır. Çünkü onların hepsi daha fazlası için didiniyor ve daha fazlası tatmin edilemez. İstediğin bir duruma gelemeyeceğinden değil, fakat oraya vardığında daha yüksek pozisyonlar vardır. Belki bir anlık bir mutluluk parıltısı ve sonraki an yeniden aynı keder ve daha fazlası için yaptığın aynı yarış. Daha fazla fikrini doyuramazsın. Kendi içinde tatmin edilemez bir şeydir o. Ve bu yatay doğrultudur. Daha fazla ve daha fazlanın doğrultusu. Dikey doğrultu nedir? Tamamıyla bomboş olana kadar, hiç kimse olma noktasına kadar daha az ve daha az ve daha az olmaktır. Sadece kumun üzerine bile değil, suya atılmış bir imza. Henüz atamadın bile ve kaybolup gitti. Bir kez evrenle ahenk gerçekleştiğinde bir anlamda artık sen yoksundur. Eski sen anlamında artık yoksun. Ama ilk defa sen tüm evrensin. En uzaktaki yıldızlar bile senin içinde. Senin yokluğun onları içerir. Çiçekler ve güneş ve ay ve tüm varoluşun müziği. Artık sen bir ego değilsin. Senin benin yok oldu. Ancak bu sen yok oldun demek değildir. Tam aksine, benin yok olduğunda sen ortaya çıktın. Ben olmadan, hiçbir ego duygusu olmadan, daha fazlasını istemeden olmak öylesine muhteşem bir keyiftir ki, daha fazla ne isteyebilirsin? Senin yokluğun vardır. Bu yokluk içinde sen fethetmeden tüm evren olursun. O zaman şakıyan kuşlar yalnızca senin dışında şarkılar söylemiyor. Onlar dışarıdaymış gibi görünür çünkü bu beden engel yaratır. Dikey doğrultuda giderek daha çok bilinçlilik ve giderek daha az beden olursun. Bedenle tüm özdeşleşme ortadan kalkar. Yokluğun içinde bu kuşlar, bu çiçekler, bu ağaçlar senin içinde olacak ve bu güzel sabah senin içinde olacak. Aslen o zaman dışarısı olmayacak. Her şey senin görüşün haline gelmiştir. Ve sen her şeyin senin içine dönüştüğü zaman olduğundan daha zengin bir hayata sahip olamazsın.
Güneş ve ay ve yıldızlar ve zamanın ve uzayın tüm sonsuzluğu senin içinde olduğunda daha çok ne isteyebilirsin? Aydınlanmanın tam olarak anlamı budur. Bir ego olarak o kadar var olmama haline gelirsin ki tüm varoluş okyanusu senin bir parçan haline gelir. Ben olmadan, hiçbir ego duygusu olmadan, daha fazlasını istemeden olmak öylesine muhteşem bir keyiftir ki daha fazla ne isteyebilirsin? Senin yokluğun vardır. Bu yokluk içinde sen fethetmeden tüm evren olursun. O zaman şakıyan kuşlar yalnızca senin dışında şarkılar söylemiyor. Onlar dışarıdaymış gibi görünür çünkü bu beden engel yaratır. Dikey doğrultuda giderek daha çok bilinçlilik ve giderek daha az beden olursun. Bedenle tüm özdeşleşme ortadan kalkar. Yokluğun içinde bu kuşlar, bu çiçekler, bu ağaçlar senin içinde olacak ve bu güzel sabah senin içinde olacak. Aslen o zaman dışarısı olmayacak. Her şey senin görüşün haline gelmiştir. Ve sen her şeyin senin içine dönüştüğü zaman olduğundan daha zengin bir hayata sahip olamazsın. Güneş ve ay ve yıldızlar ve zamanın ve uzayın tüm sonsuzluğu senin içinde olduğunda daha çok ne isteyebilirsin? Aydınlanmanın tam olarak anlamı budur. Bir ego olarak o kadar var olmama haline gelirsin ki tüm varoluş okyanusu senin bir parçan haline gelir. Yalnızca bir şey, çok basit bir şey, tüm dinsel deneyimlerin özüdür ve bu meditasyondur. İçe doğru gidersin. Düşüncelerinin kalabalığının dışına çıkmak zor olacak ama sen düşüncelerin değilsin. Kalabalığın dışına çıkabilirsin. Düşüncelerin ve kendin arasında bir mesafe yaratabilirsin. Ve mesafe büyüdükçe düşünceler ölmüş yapraklar gibi düşmeye başlayacaklar. Çünkü sen ve senin düşüncelerle oluşturduğun kimlik onu beslemektedir. Onları beslemeyi durdurduğunda düşünceler var olamazlar. Herkes aydınlanabilir. Çünkü o bir yetenek değildir. O senin içinde taşıdığın, farkında olmadığın doğandır. Ve şayet düşüncelerle çevrilmiş olarak durursan farkında olmadan kalacaksın. Nihai gerçekliğin farkındalığı onu engelleyecek hiçbir şey olmadığında, boşluk seni sarmaladığında yükselecektir.
Dikey doğrultu nadirdir. Belki de varoluşta ender bulduğun tek şeydir. Çünkü o seni sonsuzluk yolculuğuna ve ölümsüzlüğe götürür. Bu yolda açan çiçekler zihin için kavranabilecek şeyler değildir ve gerçekten deneyimler ifade edilemez. Ama garip bir şekilde kişinin kendisi ifade halini alır. Gözleri kalbinin derinliğini gösterir, mimikleri dikey hareketlerin zarafetini gösterir. Tüm yaşamı ışıldar, titreşir ve bir enerji alanı yaratır.